Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Başarım Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ama belki de başta final bile yazmış olabilirim. Kusura bakmayın. <laughs> Yani bir uyuyacağım abi. Çünkü abi keşke baştan söyleseler de biz beceremedik. bir on altı beşe Captive'i güncelleyemedik. Bu harita böyle olmuyor diye bize söyleselerdi. Bir Nether'a geçiyorsun, başarım sağlıyorsun, ölüyorsun. Tecrübelerin gidiyor. üç dört bölümdür sadece köylüye fokus oluyorsun. Mesela bir tane arkadaş demiş ki abi demiş Captive'in mantığı, bu arada çoğunluk aynı fikirde. Bir başarımı yaptığında bir ödül verir, diğer başarımı yapman için. Biz her şeyi normal survival'ın başarımına göre yap. E o zaman abicim gözünü seveyim, ben normal survival'da başarımlar yapmaya çalışırım. Captive'de niye yapmaya, yani sınırları olan bir yerde niye yapmaya çalışıyorum? Örneğin mesela tam isabet başarımı yapacaksın, otuz blokluk boşluk yok. <laughs> Yani köy, tamam köylü aramaya çalışmak sıkıcı değil. Köylü normal biz atıyorum tek blok skyblock'ta bilmem ne de falan da aradık ama onu yaparken de başka bir iş olması lazım. Onun yanında başka uğraşabileceğimiz herhangi bir iş bırakmıyor oyun bize, anladınız mı? Kitledi bizi. Bak mesela burada şuraya gel abi. Göz ajanı diye bir başarım var. End portalı yukarıda. Göz ajanı ne, neymiş? Yorumlarda yazdığı kadarıyla arkadaşların. O end portalının olduğu o zindanlara girdiğinizde göz ajanı başarımı veriyor. Öyle bir yer yok. Bize öyle bir başarım vermiyor. E şu mu acaba diye düşündüm, bilmem. E onu açana kadar daha o yıl var yani. Her başarımda arkadaşlar adam iki üç başarımda bir tane domuz verdi ya. Bir şey vermiyor yani sizin başarım yapabilmemiz. İneğimizi koyunumuzu zaten öldürdü. Hani seri devam edebilsin diye sizlerin yorumlarıyla beraber bir tane inek bir tane koyun aldık. üç bölümdür dört bölümdür köylü çıkarmaya çalışıyoruz. Yaptığımız sadece bu. Bugün harbi diyorum yapacağım, şöyle ortalığı toplayacağım, köylü çıkarmaya, yine bal çıkarmaya çalışacağım. Olmazsa bu bölümün sonuna kadar zamanı var bir tane köylü için bak. Eğer o bir tane köylü bugün videoda çıkmazsa bu seri final abi. Hani o çıkınca da alıp yürümeyecek gerçi her şey. Çünkü o çıktığında bir süre sonra o da kilitleniyor. Her gün o zaman ondan sonra mesela köylü çıktı, full köylü farmı yapıyorsun. Seri sadece, çünkü onu yaparken de yanı sıra başka yapabileceğin bir şeyler oyun maalesef önce Captive serilerinde veriyor olmasına rağmen bir on altı beşe güncelleyememişler. Yapamamışlar. Biraz yani <laughs> şey gibi olmuş. bir on bir ile yapılmış bir haritaya sizin bir on altı beşte girmiş olduğunu, e buna harita yapmanıza gerek yoktu kardeşim ya. Onu biz de kendimiz sürümle girebiliyorduk. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi şu envanterimdekileri bir boşaltmak istiyorum. Hatta aşağıya da biraz şey deneyecektik yine. Bir tane arı çıktı. Arı da üç tane istiyor. Reis bir tane de kabul etmiyor falan. Ama öyle yorumlar da geliyor ki abi işte öyle arı olmuyor. Çıkmıyor. Yer altında çıkmıyor. E çıktı. Ve çıkan videoya yazmış ya adam. <laughs> Geçen bölüm çıkardık, adam demiş ki çıkmıyor. Ve bu arada son videonun yorumlarını gördüm.
Abi demiş yer altında çıkmıyor. Arkadaşlar gözünü seveyim. Ben hep size ne diyorum? Abi tam emin olmadığınız şeyleri, denemediğiniz şeyleri yazmayın. Ondan sonra onu yapıyoruz. Onu deniyoruz. Boşa çabalamış oluyoruz. Biz zombi köylü gibi bekliyoruz. Karşılaştığımız manzaraya bak. Bu kadar e, yarasanın spawn olmasına da bir arkadaş yorum yaptı. Demiş ki abi Halloween, bunlara Cadılar Bayramı falan var ya yabancıların. Ondan dolayı bu kadar şey. E, mecbur muyum ben abi sizin Cadılar Bayramınız için bu kadar yarasayı çekmeye? Eğer öyleyse bu arada. Ha öyle değilse de gerçekten böyle bir sürü bununla ilgili şey getiriyorlar. Mesela yılbaşı oluyor, herifler işte e, sandıklara falan değişiklik getiriyor falan filan. Adamın kendi oyunu gerçi. Oynama. <laughs> Değil mi? Öyle de bir durum var ama ne bileyim hani böyle oynayışı değiştiren şeylere ben çok şey yapmıyorum, sevmiyorum arkadaşlar. Bugün bir atar günümdeyim sanki. Bir sakin olayım ya. Tamam. Sinirlendim ya vallahi yani kaç bölümdür köylüye uğraş uğraş. Olup olmaz şeylere de atar yapıyorsun. Tamam yine bir şey yok yani. Yine çıkacağım yukarıya. Yine. <laughs> Ya şöyle bir durum var. Yani video dışında ben zombiyi bulsam. E o zaman abi ben video dışında oynayacağım seriler oynardım. Captive gibi mini seri diye başlamazdım. Öyle bir sıkıntı var kendime. Yani bu yüzden de biraz sinirlendim seriye. Madem video dışında yardırıp bir şeyler yapacağım. Günlük atıyorum çünkü abi ben bu seriyi. Günlük. E günlük atabilmem için video dışında değil ve videoda takılmam gerekiyor. Yoksa üç bölüm sürür abi yani. Biz bunu gameplay videosu çıkarıyoruz yani, nasıl diyeyim? Anlık oynuyoruz, deneyimlerimizi sunuyoruz. Yoksa hızlandırma olarak çekeyim abi. Bir bölümlük işi var bu seri şeyin, haritanın. Yazayım. Timelapse yazayım. Captive Timelapse. Vallahi çok keyifli de oynarım yemin ediyorum. Bitiririm. E, ne oldu ondan sonra? Nasıl yaptın? Yaptık işte. Bu arada buradaki bal doldu sanırım. Şişeyle alalım. Ama bu bana saldırabilir. Bunun içeriye girmesini beklemem gerekiyor arkadaşlar. Kamp ateşi nasıl yapıyorduk? Çubuğumuz mu yok bizim? Abi çubuğumuz yokmuş. Gerçekten inanılmaz. Kamp ateşimizi yaptık. Hemen koy. Aa, girdiydi lan demin ne güzel. Dolmuş abi bu arada. Dur bir daha girer. Ya şimdi eğer dışarıdayken beni kovasından, kovanından şey almaya çalıştım diye ısırırsa, sokmaya çalışırsa ölüyor biliyorsunuz. Bir daha girince ben hemen kamp ateşini koyacağım. Hah. Lan tam kahvemi içerken girdi. Hop. Geri çıkmadan. Tamam. Bize şişe lazım. Yani cam lazım. Yani kum lazım. bir, iki, üç. Hemen şurada pişirelim. Hatta bir tanesini de şurada bir yerde pişirelim de hızlı olsun. Hatta üçüncüyü de diğer fırında pişireyim. Daha da hızlı olsun ve ben de o sırada envanterimi boşaltayım abi. Leş gibi envanterim var ya. Tamam, bir şeyler boşalttık. Kemik tozlarını da at hadi. Bunlar pişti. Bunlardan cam yapacağım. Hop şöyle. Al bir başarım daha sana. Ne diyor? Ne? Mis arı fimiz olun. Ay. Bunu böyle mi çevirmişler? Tamam, bir blok daha giriş. otuz olduysa şu. Ulan atarlandım bak, oyun benden korktu herhalde. Şey yapmaya başladı. Bir tık daha o zaman şeylere bakıp geleceğim. Ondan sonra şu hedef olayını yapmaya çalışacağım. Çok daha güzel görevler vardı ya. Mesela domuza şeyle binme görevi vardı. Abi biniyorsun. Oltayı, havuçla olta yapıyorsun.
Aha. Lan oğlum sanki köylü zombi sesi gibiydi lan. Bir tane arkadaş sesleri aç demiş. Hani alt yazıları açık diyelim bakalım. Zombi inliyor. Köylü zombi inliyor yazacakmış arkadaşlar. Lan sanki birininki köylü zombi gibiydi lan. Yok abi köylü zombi falan değil. Bunlardan hiçbiri değil de belki dışarıda bir yerdeyse diye düşündüm ben zaten. Bir de bal bloğu olayını yapacağız. Onun için arkadaşlar bir sürü bal toplamamız lazım. O dur o zaman arımızı rahat bırakalım da o bir sürü bal yapsın. Şeyi kaldıralım. Yalnız burayı kapatmamıza gerek var mı? Neyse kapatalım abi belki. Sıkıntı olur. Çıkalım yukarıya. Bak harita gönlüm al ya. Çok çok severek başlamıştım. Aşırı sevmiştik. Son iki bölümdür var ya sıktı ya açıkçası. Bir tane daha kovan çıkıyormuş var. Neyse dur çıkmamış. Yemeğimiz de bitti ha. Neyse bunu yemeyelim şimdilik. Dur bakalım arkadaşlar. Şu ipeksiyle şunu kır. Lan bunu da kırmak ne zormuş. Aramız onu da hatta... Aa! Aa! O arı niye orada? Bizim arı bunun içine girmişti. İki tane arı var. Oyun gönlümü al benim oyun. Harbi iki tane arı var ya. Oyun al gönlümü. <laughs> Gel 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 gel. Bunları çiftleştirelim. Gel diğeri sen de gel. Gel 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 gel. Bak arı ver abi. Arı vermen lazım senin. Üç tane arı olacak. Bunlar bu kovana girecek. Ben bu kovanı alacağım. Yes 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 yes. O başarım da tamam. Ne oluyor oğlum? İşte arkadaşlar olay bu. Hani bazı arkadaşlar öyle yazmış. Abi demiş normalde sen bir başarım yaptığında diğer başarımla ilgili bir ödül vermesi gerekiyor ki başarımlarına devam edebil. Çünkü normal dünyada oynamıyoruz. Kısıtlı bir dünyada oynuyoruz. Bize verebildiği şeylerle dünyada arayıp bulamıyoruz onu. Arı mutlu bir şekilde vızıldıyoruz. Abi bir tanesi girdi, bir tanesi daha girdi. Üçüncü sen de gir hadi. Üçüncü girmiyor. Üçüncü. Üçüncü gözünü seveyim gel şuraya ya. Daha diğerleri çıkacak ya. Geldim arkadaşlar geldim geldim kargo. Allah'tan bak solo oyun E S C basınca duruyor. Yine kargo yakaladı bizi. Sen de gir hadi oğlum. Gece oldu bak. Oğlum bak. Bak diğer ikisi girdi. Bunu bekliyoruz keyfini şu an. Diğer ikisi de çok uzun süre durdu ya. Hah hah. Hoba. Tamam mı? Kır abi. Yes bir başarım daha. Yes. Tamam arılar bal yapmaya devam ki. Ondan sonra da bal başarımı. <laughs> Oğlum var ya harita yemin ediyorum benim atarlanmamı bekliyormuş ya. Bunu da eşyaların yanına koyalım şöyle. Hemen bir uyuyalım. İki tane başarım yaptık arılarla ilgili direkt ya. Bir de köylü çıkarsa bugün yuh diyeceğim ya. Tavuk gıdakladı mı? Ha ben de gıdıkladı diyor sandım. Ne alaka diyecektim. Ee, bir tane arkadaş Allah'ım bunu yıllardır yazıyor. Abi a bak. Bak kırıldı ulan, o kırılınca yere şey basmış olduk. Arkadaşlar bak.
Bir tane arkadaş ısrarla abi onlar öyle şey yapmana gerek yok. Bir tanesini kemik tozu bassan oluyor diyor. Abicim gözünü seveyim, o büyük çalılıklar için oluyor ya. Canını yediğim. Ne olur. <laughs> Lütfen. Yani hala Minecraft'ı yıllarca oraya bunu tartıştığımız inanamıyorum ya. üç falan sene falan önce tartışıyorduk bunları ya. <laughs> Bas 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 bas. Hayır normal. Abi öyle oluyordu denesen mi falan oluyor mu? Demiyor. Oluyor ya öyle yapsana ne boşa uğraşın. Bu tarz bak bu tarz yazanlara ben ayar oluyorum. Yoksa arkadaşlar benim her zaman biliyorsunuz takipçilerimi söylediklerine kadar dikkat aldığım ve yaptığım ama böyle diyenler olunca bu bir eleştiri değildir çünkü bu. Neyse bugün atar günümdeyim herhalde, biraz sakin olmam gerekiyor.
Çık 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 çık. Ver yansın etti, kusura bakma çık.
Şimdi şunu at pişirmeye abi. Odunlarımı da at artık elimden. Ne yapacağım bu kadar odunu? Şurada e, birleştirilecek başka yay varsa şunu da birleştirelim. Onlar bir yandan da bal yapıyor. Bir bal başarımı daha yapacağız. Şunu da at. Orada çiçekleri de biriktiriyorum. Ver. Aa, artık çiçek ağaç. Aşağıdakilere ihtiyaç kalmadı. Bu dolsun. Ben yine şey yapacağım arkadaşlar. Ee, yaklaşık dokuz taneydi sanırım. dokuz tane cam şişeyi yap yapacağız ve balları toplayacağız. Şunu da kır ya. Şöyle düşerim buraya. Onunla da bal bloğu yapıp balda da sürüneceğiz. Bir başarım daha. Sürüneceğiz derken ona tutunacağız atlayıp falan filan. Öyle bir şeyler. Abi hiç zombi köylü sesi falan diye bir şey yok gene. Oyun inat etti ya. Ya yukarıya mob farmı yapsak falan diye düşünüyoruz. Abi bilmiyorum, o da saçma geliyor bana. Hani bu, burada da olması gerekiyor. Yukarıya mob farmını, kocaman mob farmı yapacağız. Ondan sonra peş peşe spawn olacaklar. Yük, yüksekten yapsak zayıflık iksirini atınca... Ben niye bir kazma daha yaptım Allah'ım. Zayıflık iksirini at, açınca ölecek mi, ne yapacak? Onu da bilmiyoruz. En son çare onu yapacağız artık. Bir de aşağıyı full karanlık hale getirecek. O altını full aydınlatmak gerekiyor. Yine bir şey yok yani. Ben gideyim şu hedef tutma olayını yapayım arkadaşlar bari. Allah'tan arılar bizim bir sürü işimize çare oldular yani. Allah'tan arılar var. Yemeğimiz de bitmiş bak, olaya bak. Patatesleri falan topla pişirmeye atalım. Ya da ekmek yapalım. Ya da yemek vardı biftek diye hatırlıyorum ama emin değilim. Şimdi aa, buna yine bal dolmuş. Damlıyor zaten. Şöyle yapalım. Dışarıda arı göremiyorum. Hop ben... Ulan tam öyle dedim, bıdıcık dışarı çıktı. Abi diğeri de çıksa da bunları beslesem. Aa! Nereye gidiyorsunuz lan? Abi neden buraya indiniz? Ya vallahi bir de arıların armutluğuyla uğraşamayacağım ya. Gel gel gel. Diğeri. Küçük sen de gel. Yukarıya uçabilirsiniz değil mi? Küçük nerede? Ha.
Orayı kapatak, gözünü seveyim bunlar. Şuradan inemez belki. Oradan inmeye hemen bir tane de şey buldular, indiler. Bunlar içeri girer girmez yine kamp ateşini koyacağım. Tavuklar ayar olmaya başladı. Ha, üçüncü de çıktı. Dur hep beraber çiçek toplayıp geri girsinler abi. Kamp ateşimizi hazırlayalım. Bu arada yemeğimiz var mı bakalım. Oo, biftek varmış, biftek. Süper. Biri girdi. Ha, şu da büyüdü. Daha mı çok arı yapsak acaba? Yok ya, bunlardan biriktiririz gibi geliyor bana. Şu sesleri kapatalım ya. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bir şey deneyeceğim. Zaten iki tane var ya. Bir tanesi dışarıdayken. Sadece bir tane. Tamam, bir tanesi dışarıdayken bir şey olmuyormuş. Tamam. Öğrenmiş olduk. Yani sadece bir şişe verdi. Biz o bir şişe balı da içtik değil mi? Lan ne yapıyorum? Biz bir tane başarım aldık, o balı içtik değil mi? Öyle bir armutluk yaptık sanırım. Abicim dışarıda gördüğün çiçeğe gitmeye çalışıyorsun sanırım da. Gidile, gidemezsin oraya. Gidilmiyor. Bunlar özel bir yer mi yapsam etrafını kapatıp? Burada bir sürü çiçek var ya. İnanılmazsın. Ballar da burada biriktiriyorum. Kamp ateşini de at buraya. Şu ikisinin at koruması varmış. Neyse o zaman. Yine şu dur hedef tahtası olayını da yapalım. Allah bilir nereye koyduk biz o hedef tahtasını. Yalnız isim etiketi buradaymış. Aşağıya götürmemişiz onu. Ha, buradaymış. Sen şu yayı ver. Okları da ver. Bir de bir hesaplayalım bakalım. Harbiden kaç blok yapıyor. Biraz da blok olarak da yanıma toprak alayım arkadaşlar. Tamam, buradan bir hesaplayayım. bir, bir, iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şöyle. Bence buraya koyarsak arada tam otuz blok olmuş olur. Ya da biz tam karşıya koyalım, buradan sıkalım. Daha mantıklı geldi, bilmiyorum. Şöyle yapalım, hatta biraz yukarı koyalım. Tam on ikiden vurmamız lazım arkadaşlar. Yapabileceğiz mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Hadi bakalım biraz deneyelim. Arı git önümden la. Ne yapıyorsun? Ulan var ya, her yerden vurduk, bir kontrol edip oklarını da birazdan alacağım. Her yerinden vurmuşuz. Şuna bak, bir on ikiden vuramamışız ya. Çok yaklaşmışız da. Dışarıya ok gidiyor mu bu arada? Oo, dışarıya sıkabiliyormuşuz. Hmm. Dışarıya da çok ok yolladık o zaman bak. Çok da dışarı atmamışız ama. Dur arkadaşlar, denemeye devam ki. Yalnız benim... Aa. Ha, şuradan atmam lazım, tamam. Şunlar Allah için kırsana buradan be. Konsantremi bozmasınlar abi. Arılarda bal yapmaya devam ki, güzel abi. Şimdi atmamız gereken yer burada değil mi? Yok pardon. Şuraymış. Tam karşısı buraya yani. Hadi bakalım biraz daha deneyelim. Yalnız yine her yerinden vurmuşuz. Ortadan vuramamışız ya. E, ortadan da vurmuşuz. Ayda. E, vurmuş bak.
Değil mi arkadaşlar ya? Abi tam şurasından vurmamızı mı istiyor acaba? Ya tam bu kadar ortası mı? Ya vurduk demin ya. Bir tanesi vurmuş. Ya hayret, harita yapma bunu bak. Gözünü sevdiğim. Bunu yapma. Burası otuz blok değil deme. Bak arkadaşlar ben yaklaştırınca daha kötü atıyorum. Bak yaklaştırarak atıyorum. Yaklaştırmadan atıyorum. Allah daha kötü oldu. Ya böyle daha... Aha vurdu lan. Ha yok. Tamam biraz daha deneyeyim bakalım. Ama demin vurmuş ya gördünüz yani ama başarımı vermedi. Muhtemelen otuz blok sayılmıyor şu an. Hani arada otuz blok olması lazım. Şu an bizim aramızda yirmi dokuz blok kalıyor olabilir. Çünkü otuz iki blok olması lazım. Biri o, biri ben. Arada otuz blok kalması gerekiyor sanırım. Şu an otuz bir blok var. Yani yirmi dokuz blok kalıyor arada diye düşünüyorum.
Neyse uzatma!
İnşallah öyledir. Harita bug'lı değildir. Acaba redstone devresi falan mı kurmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu böyle nasıl algılayacak bunu? Sanki bir tane daha vurmuşuz yine. Redstone devresi falan algılamamız, yapmamız gerekiyor olabilir mi? Işık falan koymamız üstüne. Redstone lambası. Deneyeyim mi bir tane, yapayım mı? Mesela kızıltaş lambası diyor, bir tane ışık taşı, dört tane ışık, ışık taşı nereden bulacağız ya? Var mıydı Nether'da? Bir geçeyim abi Nether'a. Belki de öyle olabilir. Bir ihtimal. Bu arada bal yapmış bunlar. Yapmışlar abi. Bir girsinler yine, ballarını alalım. Dur. Bunu ihmal etmeyelim çünkü. Ben bunlardan şeyle bal alınca bana saldırıyorlar mı ya cidden?
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Aha. Kavga ediyorlar. Dur abi şu da girsin. Şunu gene umursamayacağım. Alacağım balı. Bu da uzağa gidiyor. Abi ikisi de uzağa gitti. Aldım. İkisi de fark etmedi. Ben anlamadım. İki şişe bal oldu arkadaşlar. Böyle böyle biriktireceğiz. Biraz da şişe yapmak için cam. Şu kum pişirelim. Cam yapalım. Şimdilik altı tane pişirsek yeter. Daha sonra bize yukarıdan kum toplamamıza da gerek kalacak. Kum toplamamız da gerekecek daha doğrusu. Şu fazla kazmaları atsana ya. Artık elmas kazmaya da atacağım. Şimdi ölürüz gideriz mider nedir de gerek yok. Bu arada şurada kemik tozu için yapmıştık. Böyle elimle yaparsam görüyor musunuz? Çok fazla uzun sürüyor ve çok gereksiz gibi duruyor arkadaşlar. Bana bilmiyorum. Şimdi şu okları da bırakalım. Yalnız iki stekten fazla ok vardı. Çok dışarıya attık herhalde ya, anlamadım. Neyse onu yaparız, sıkıntı yok. Tamam. Ben ne yapacaktım? Nether'a gidip ışık tozu arayacaktım, taşı. Bir tane arkadaş demiş ki Nether'ın en üstünde, Allah'ım gene başarım yaptık, Nether bozulmuş. İlla çık gir yaptıracak. Bu harita neden böyle? Neden? Şimdi düzeldi. Başta böyle böyle var ya, ne eşyalarımız ne şeylerimiz gitti. Ee, bir tane de şuradan bir şey almalık başarım vardı. Mesela şu ayak bassak. Yine başarım geldi ama öldük. İyi, Allah'tan başarım geldi ama öldük. Başarım burayı da etki ediyor mu? Vallahi etki etmiş. Yes be. Geç geç. Gitti benim seviyem. Hadi benim seviyemin hesabını kim verecek abi? Bura gene bozulmuş. Ben şimdi game mode'dan girsem, seviye alıp kendime bassam haksız mıyım arkadaşlar? Ama yine yapmayacağım. Yine yapmayacağım. Harita. Yeter ya. Malzemeler Allah'tan burada duruyordur değil mi? <laughs> Arkadaşlar bizim elmas zırh var ya, gitti. Burada çünkü. Ya abi. Ciddi misin ya? Bu ciddi mi ya? Şu an... Aha altın blok. Bastion burası sayılıyor. Elmas göğüslük gitti abi. Oyun hatasından ve de harita hatasından. Bununla kırılıyor mu? Kırılmıyorsa da ben bundan sonra yapacağım bir şey yok. Kırılmıyormuş. Yemin ediyorum aslında kırılmadığını tahmin ediyordum, biliyordum. Sinirimden kırdım biliyor musunuz arkadaşlar? Elmas koruma dört kırılmaz güç basılı elmas göğüslüğüm gitti ya. Benim... Ben her öldüğümde böyle otuz seviye, yirmi dokuz seviyeydik ya. Ben Nether'da her başarım yaptığımda bütün seviyem gidecek mi abi? X P farmımız bile yok. Biz nasıl baş edeceğiz böyle şeyle? Abi geç bu işleri ya. Allah için ya. Gitsin altın blok gitsin. Ne yapacağım? Altını ne yapacağım? Altını bloğu ne yapacağım? Yani gerçekten inanılmaz ya. Allah'tan yayla okları bırakmışız buraya. Yedek malzemeleri al. Gitsin abi. Altın bloğu bloğu gitsin. Sinirlerim bozuldu ya. Şuna bak. Zırhlarım da gitti. Bu kadar güzel bir haritaya şu yapılmaz ya. Bunu bir tık geriye alsak mı bilmiyorum. Redstone lambası yapacaktık. Şeyi de göremedik. Dur bunu bir deneyelim de hele. Oluyordur herhalde ya. En sona git abi buranın. Tamam şura. Buraya da çapala yine. Yerini bilelim. Bura gelir bozulur gerçi de. Buradan nasıl atacaksak artık atacağız. Ben yine vurduğumu düşünüyorum. En azından bir tanesinin. Vurmuş mu? Vurmuş abi ya. Yarım da olsa vurmuş ya. O başarıma ne diyor bir saniye. Bir hedef bloğunu tam ortasından vur diyor. E vurduk abi. otuz blok yok mu abi burası? Sahibi. otuz ikinci blok şuraya. Her türlü her türlü sayılıyor yani. Her türlü otuz blok uzaktayız. Vuruyoruz olmuyor. Bak ta buradan atıyorum arkadaşlar şuradan. Bu bloktan. otuz ikinci bloktan atıyorum yani. Doğru dururken harita insanın hevesini de kaçırıyor yani. Ne gerek var? Nether'da ölüyorsun kafayı yiyor harita. Hiç denemedin mi yani Nether'daki başarımları? Herkes doluyormuş bu arada. Herkes yazıyor yorumlarda nedir sıkıntılı diye. yirmi dokuz level gitti. Benim elmas zırh gitti. Koruma dört, kırılmazlık üç. Yine vurduğumu düşünüyorum. Görünmüyor ki buradan da. E de şu da tam isabet değilse artık üç tane falan tam isabet al- almışız. Bu da mı bug'lı lan? Abi redstone bir şey falan mı koyacağız? Gerçekten ondan şüpheleniyorum. Oraya da gittik bir başarım sağlayak dedik. Lamba alarak dedik. Bunda gene bal var mı?
Mesela bu yandayken altına bundan koyup alsam yine de ısırıyor bunlar. Şimdi riske atmak istemiyorum. Şöyle yapayım. Heh. Çok güzel. Ha, ipeksi kazmamı şuraya koydum değil mi? Allah'tan bu kazmamı götürmemişim. Allah'tan. üç tane arı şişesi oldu. Bunlar da pişmiştir. Bunlarla da beraber altı yapıyor. dokuz. Tamam abi. dokuz taneden de bal bloğu olacak. O bal bloğunda tutunma olayını da yapacağız inşallah. Keşke göğüslüğümü falan da götürmeyeyim deseydim nedir. Ne bileyim abi, insan aklına bunlar, bunların başına geleceğini bilmiyor ki. Şimdi biz ışık taşı arıyoruz. Buralarda bir yerlerde vardı diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Böyle yeni açılan yerlere de bakıyorum ki arkadaşlar var mı bir şey falan diye. Koruma dört, kırılmazlık üç şeyi varken geleydin böyle. Glowstone da yok. Aa. Ha, bunların spawner'ı bozuldu sandım bir anda. Onun glowstone'la ilişkisi olsaydı bu arada bir yerde glowstone çıkardı diye düşünüyorum ya. Glowstone bulmamızı bir isteseydi mesela o hedef bloğun üstüne onu koyunca onun ışığı yanıyor ya, öyle bir şey olsaydı eğer bize yakınlarda bir yerde glowstone verirdi. Yukarılarda falan da göremedik ya bundan. O böyle sarkıt şeklinde olur. O da burada yok. Oyun neden böyle yapıyorsun ya? Bu arada şey de spawn olmuyor ya şunlardan. Allah! Bu da bir aralar Wither iskelet. Bunun hepsini aldık. Wither iskelet falan spawn oluyordu. O iş ne oldu? İki tane daha geldi. Bunlardan da lazım bu arada. Bir tanesini öldüreyim gideyim. Hah. Kaç oldu? İki oldu mu bizde? Şunu da öldürebilirsem aslında. Neyse çok çok geldiler. Boş ver abi git. Aşırı geldiler git. Şimdi zırhım falan olaydı girişirdim de zırhımızı neyse artık söylemeyeceğim. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir tanesi dünyaya geçmiş. Bir kalple tam kahve çektim. Bir kalple. Üçüncü geldi mi? Yok. Daha şey peş. Aa, iki tane burada varmış. Dört oldu. Tamam. Bal yapmış buralar. Yok daha yapamamış. İyi geceler dostlar. En azından birkaç başarım daha yapmış olduk abi. Bir inelim aşağı. Yine köylü çıkma. Nasıl çıkmamış bir bakalım. Ne yapıyorsunuz da? Zo- köylü olmayan zombiler. Allah'ım yarabbim. Bunları yine temizledik. Ben yine gidiyor oraya. Altın cevher. Bunlar artık bundan kazmam abi. Yeni yerler açıldı bu arada. Aşağılarda falan da. İki tane gelişim yaptık abi. Şuralara meşale... Dur tam şu köşeye atayım. Buraları aydınlatsın. Yeni de açılan bir yer yok ki. Sandık falan bekleyelim. Bakıyorum şöyle etrafa da. Biraz lapis var. Neydi o? North'a gidip dört blok aşağı mı kazıyorduk? Bak. North bura. dört blok aşağısında kazacağım. dört blok gidip aşağısında kazacağım. Belki bu sürümde değildir arkadaşlar. Hiç oyundan düşündünüz mü? Face'im North'a bakıyor. bir, iki, üç, dört. Burayı ve şunun yanını kırıp. Ger- Gerçi belki de burada elmas vardı. Biz aldık öncesinde. Onu da bilemiyorum. Ama bu custom bir harita olduğu için bunda olmayabilir yani. Aha elmas. Oha elmas. Oo ama onun alakası var mı arkadaşlar? O nerede bu nerede ya? Var mıdır sizce onunla alakası? Elmasa ihtiyacımız var mıydı ki? Oo abi harbiden.
Eğer doğruysa çok iyisiniz abi. Çok süper oldu bu. Bak düzgün yazanlarınkini deniyorum. Abi orada var. Şöyle oluyor. North'a dört blok gidip kesin taktik demişler arkadaşlar. Demek ki bu custom map değilmiş. Eğer bunda da doğruysa çıkıyormuş. Bizim demir kazmaya ihtiyacımız var. Bulduğumuz bir tane demiri de pişirmeye atalım. Demir kazma. Bal birikti mi gene? Aa birikmiş. Bence ben şeyi beklemeyeyim ya. Ya da bekleyeyim mi? Aa çıktı. Tam ben şey alacağım, dışarı çıktı ya. Dur bakayım bir tık daha alsın girsin içeri bakalım. Bunlar kavga ediyor ya sanki. Altyazıları bir açayım bakalım. Kavga mı ediyorlar? Arılar çalışıyor diyor. Bal damlıyor diyor. Tamam sen de gir. Sen de gir. Tamam okey. Ben bir tane daha aldım. Gene kırıyorum. Lan ipeksi değildi ki, normal kazmayla kırdım. Allah kahretmesin. Şu sandım elimdekini ya. Servet olaydı lan. Aa elmasları bununla toplayıp da şu an elmasa çünkü ihtiyacımız yok. Elmaslar onunla toplayıp olabilir. Bu arada illa normal kömür mü gerekiyor şey için? Kamp ateşi için. bir, iki, üç, dört tane mi ne odun gerekiyordu. üç taneymiş. Şöyle yine hazırlayıp koyalım da. El, aynen ipeksiyle alayım abi. Ben yine köylü zombi çıkmış bana bakayım. Sonra o aşağıdaki elmasları alayım. Arkadaşlar bir de sorun aslında spawn olmamaları da değil. Bayağı da hani bir sürü de zombi spawn oluyor ama zombi köylü spawn olmuyor. on level olduk. Garip bir şekilde köylü zombi spawn olmuyor. Neyse bunlara dokunmayacağım ben ya. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben aşağı ineceğim, elmaslarımı alacağım abi. Neredeydi lan elmaslar? Elmasları bulduk. Çok da değilmiş. dört taneymiş ama yine de iyi. Şurada iki tane de, o üç tane de demir bulduk. At buraya meşale. Tamam abi, lapis taktiği demek ki çalışıyormuş veya bilmiyorum denk de gelmiş olabiliriz. En aşağıda elmas oluyor muymuş şöyle ya? Buralara baktık biraz. Bura mob farmı zaten. Elmaslarımızı şöyle koyalım cevher olarak. Eğer servet bir kazma bir şey bulursak toplarız. Arkadaşlar o zaman bence bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bitirecektik bugün gelişim yapalım. Daha doğrusu köylü çıkmazsa ama harita bir hadi ümit verdi. Ben en azından şu bal başarımı da yapmak istiyorum. Muhtemelen yine köylü çıkmazsa o zaman kesin olarak diğer bölüm, ben bir de size sormuş olayım. Final yaparız diye düşünüyorum. Şu ok atma olayı da olmuyor. O neden olmuyor onu da yazarsınız. Bu arada arkadaşlar depo yapmaya çalışıyorum. Ee, bir üç günlüğüne Ankara dışında olacağız. Şehir dışında olacağız. Ee, depo yapmaya da çalışıyorum. O yüzden böyle günlük değil de birer gün arayla video falan gelirse şaşırmayın. Bir de bu boğazda depo yapmaya çalışıyoruz. Yani neyse. <laughs> Orada çiçek mi var? Oraya mı gitmeye çalışıyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun ya? Şunu da yazarsınız. Onu da görürüm yorumlarınızı veya göremem bilmiyorum arkadaşlar. Depo gidersek. Neyse sağlık olsun ama diğer bölüme muhtemelen final yapacağım arkadaşlar. Harita. Mesela arı çıktı ya. O beni bir mutlu etti. Hani böyle bir şey olması lazım. Diğerini kendi düşünmesi lazım. Bir gelişimi yani. Çünkü kısıtlı bir dünya. Ben otuza otuzluk yerde ne yapacağım abi yani. Dostlar eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.